Herkese merhaba arkadaşlar. Karşıya geçiyordum. Size anlatıyorum ben bazen motosikletlerin böyle üst üste gidişlerini, birbirimizi sıkıştırdıklarımızı hatırlarsanız anlatmıştım. O kadar çok sıkıştıran bu istikamette biri sağımda, biri solumda, biri oradan sıkıştırıyor, biri buradan sıkıştırıyor. En son dedim ki ben bir kayıt açayım ki siz kendinize görün. Kamera yanımdaydı Allah'tan. Araç sürücülerinin yapmadığını motosikletçiler birbirlerine yapıyorlar bunu. Benim dibimden geçiyor. Arkamda da motor var. O da park etmiş vaziyette duruyor kenarda. Hani en güzel referanstır bu. Şu anki şu görsel. Hani kuralsız kullanıyoruz diyoruz ya. Altımızdaki makinenin kaçlık olduğu falan kimsenin umurunda değil. Nereye yetişeceksin? Orası tek bir tane motosikletin geçebileceği kadar bir boşluk var. Bak hepsi üst üste giriyorlar şu anda. Böyle bir şey yok ya. Rüzgarlığını giyen yola çıkmış. Şayet her gün burası böyleyse bilmiyorum. Bu yolu kullananınız var mı aranızda? Böyle bir kullanma modeli yok ya. Kime gideceksin? Nereye yetişeceksin be adam? Sağından kaç, solundan kaç. Adam dalgın olabilir. Yeni başlamış olabilir. Eyvallah. Bak adam ne güzel yol verdi bana. Artçısı var. Acelesi yok. Sakin kullanıyor. Hani korna selektör de yapmadım adama ama sakin gideceğim diyor ben. Hani böyle videolar denk getiremiyordum. Bugüne kısmetmiş. Ya bu adam motosikleti belki bir hafta evvel almış olabilir. Algıları zayıf olabilir. Alışması gerekebilir. Aynı trafiği kullanıyoruz. Aynı yolu, aynı güzergah. Hiçbir fark yok. Ama ne yapıyorsak birbirimizin tepesine çıkmaya çalışıyoruz işte.